Ufaklık. Kapışalım mı? Alırım ama anahtarını.
Anahtarımı alırsın.
Sonraki ışıklara ilk giden kazanır.
Say.
3, 2.
Vay ayı. Bir demedim. Şimdi içinden geçeceğim senin.
Hayat bir kitap mı, bana çatan bitap mı? Her bir anı bende tek bir cevaptı. Zihnimde dolaşan bin bir tilki. Tek bir soru bile benden kaçar mı? Yaratıyorum hep güzel bir algı, her işi çözerim, beslemem kaygı. Kemküm edip bana boş laf yapma. Doldurup ortamı dağıtırım yargı. Gerilirsin yüzüne bir baksam kaçamazsın. Karakterinde varsa bir noksan, çıksan karşıma tövbe edersin. Şöyle bir baksam, bağlı herkes ince bir iple. Her gün.